Bak şuraya. Ne görüyorsun? Buna hayat derler. Herkes aldığı nefesin kendine ait olduğunu düşünüyor. Oysa filmin sonu başından belli. Senaryo yazılmış. Bizler bu filmde sadece birer oyuncuyuz. Bizler bu filmde sadece birer oyuncuyuz.
Patron Keş Beats.
Dünyam dönüyor hemde durmadan. Dost mu dedin, hepsi yalan. Aşklar ise falan filan. Ne saçma bir dünya. Kocaman şehre kafa tutarsın. İki göze mahkum kalırsın. Kalbime kelepçe taktın. Özgürlüğe muhtacım. Ellerimi sana açtım. Yardım et Allah'ım. Çaresizliğin ortasında kayboldu bu hayallerim. Onu bana geri verin. Sensizlikte ölü gibi bedenim.
Benden hayatımı istediler. Benim hayatımı istediler.
Sen de kabul mü ettin?
Etmek zorundayım. Başka çarem yok.
Sen de kabul mü ettin?
Sana bakan bu gözleri kan durdu. Benim sokaklarım soğuk düşürdü sensiz ellerim. Senin yarınların boğuk tutardı başka elleri. Benimle olmayan o kalbin söyle şimdi kimdedir? O üç kuruşluk aşkının bu bedeli bende bellidir. İki ruhum ellerinde oyuncak oynuyor. Bu dünyada ben de kalmam, hayat kısa bir senaryo. Sevdalar yalan, bu dünya yalan. Düştüğün an vururlar her an. Kaldıranın olmaz ellerinde kan. Kahpenin uğruna işlediğin yanlışlardan. Her şey unutulur da bir sen unutulmaz. Bir iz gibi kalbimde daima kalacaksın. Sen vakitsiz gelen kış, ben üşüten yazsın. Fakat yine de ısıtan da sen, yakan da sen olacaksın. Avren Reptile 2015 Nefret Giyotin 03 Arap Records Special for İsmail Acun, Muharrem Özgeriş ve Meral Altın. Bizi dinleyen herkese selam olsun.